Girmişiz şu ara bir korona derdine. Nam salmış korona, geziyor dilden dile. Bir kabus gibi korku salıyor bütün yüreklere. Bazen yüksek ateş, bazen öksürük, öldürüyor işte, öldürüyor işte, öldürüyor işte. Ne Çin, ne İtalya, ne de Amerika, ne Almanya, ne Fransa, ne de Rusya. Kimseler çare bulamadı şu koronaya. Korkusuz bir virüs meydan okuyor bütün dünyaya, bütün dünyaya, bütün dünyaya. Takmıyor asla süper güç diye geçinenleri. Serbestçe gidip geziyor bütün ülkeleri. Yedi kıtada titretiyor tüm yürekleri. Şu boş sokakların hepsi koronanın eseri, koronanın eseri, koronanın eseri. Konuşulmaz oldu ne terör, ne savaş, ne de ekonomi. Dillere dolanmış bir korona gündemi. Şimdi ayrı bir telaş sarmış bütün gezegeni. Korona geldi mi, yoksa gitti mi? Yoksa gitti mi? Yoksa gitti mi? Bulunur elbet bunun da bir çaresi. Korkma, çözülür şu korona bilmecesi. Hızla ilerliyor bak tedavi süreci. Yakında ya hapı çıkar ya da iğnesi, ya da iğnesi, ya da iğnesi.